Teşekkürler Mustafa Göksu. Evet, bugün Fenerbahçe'nin birçok önemli ismi adliyedeydi, İstanbul Adalet Sarayı'ndaydı. Şunu belirtelim, tabii seçimden sonra 2018'deki seçimden sonra Başkan Ali Koç seçildi ve eski Başkan Aziz Yıldırım'la hiçbir yerde bir araya gelmediler. Tabii ki bazı ortamlarda aynı yerde bulundular, bazı cenazelerde, bu tip daha önceki duruşmalarda aynı ortamlarda oldukları oldu ama hiçbir şekilde bir araya gelmediler. Bugün de bu durum değişmedi ama tabii ilginç bir şey yaşandı. Ben şahit oldum tabii, oradaydım dava boyunca. Şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe TV'den eski Başkan Aziz Yıldırım'a açıklama yapmak istiyor musunuz? Açıklama yapmak ister misiniz şeklinde bir soru soruldu. Fenerbahçe TV açıklama yapmak ister misiniz şeklinde soru soruldu. Aziz Yıldırım da bugüne kadar hep sessiz kaldı. Konuşacak mı, konuşulacak mı, ne zaman konuşacak hep merak ediyordu. Burada Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe TV'nin yaptığı bu teklife cevabı çarpıcıydı bence. Burada ilk kez duyduğumuz sözler vardı. Şunları söyledi Aziz Yıldırım. Konuşmak istemiyorum. Benim kurduğum televizyonda benim doğum günümü kutlamıyorsunuz. Ancak şunu söyleyeyim, yakın zamanda konuşacağım. Mali Kongre tarihini ilan ettiğinizde kongreden 3-4 gün önce konuşmayı planlıyorum. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım gibi ifadeler kullandı. Açıkçası orada bu konuşmaya şahit olduktan sonra hemen bu cümleleri not aldım. Çünkü çarpıcı cümlelerde Aziz Yıldırım ilk defa konuşacağını açıkladı ve konuşacağı tarihi vermiş oldu. Benim açımdan çarpıcı bir gelişmeydi. Bu şekilde bugün tabii ki gündem mahkemeydi. Fenerbahçe kanadının beklediği kararlar çıktı. Savcı mütalasını bu yönde verdi. Bu konuyla ilgili tabii gelişmeleri takip ettik. Ama tüm bunlar yaşanırken orada tabii ki Fenerbahçe camiasının en önde gelen isimleri varken de bu tarz bence çarpıcı, dikkate değer bir gelişme yaşandı. Ben burada Aziz Yıldırım'ın kullandığı cümleleri tekrar söylemek istiyorum. Konuşmak istemiyorum. Benim kurduğum televizyonda benim doğum günümü kutlamıyorsunuz. Ancak şunu söyleyeyim, yakın zamanda konuşacağım. Mali Kongre tarihini ilan ettiğinizde kongreden 3-4 gün önce konuşmayı planlıyorum. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım ifadelerini kullandı sevgili Mustafa Göksu.
Sevgili Ahmet Selim, teşekkür ederim. Bu çok ilginç bir detay ama şunu da sorayım. Jose Sosa Konyaspor maçı kadrosundan çıkarıldı. Durumu nedir?
Kendisi yarın maç kadrosunda olmayacak. Benim tahminim Cisse'nin oynayacağı yönünde. Nasıl olacak? Ozan geri, Pelkas 10 numaraya, Samat da sola, Cisse'nin de ileri uçta oynamasını bekliyorum.
Çok teşekkür ederim sevgili Ahmet Selim Kul. Mehmet Ayan, Aziz Başkan enteresan bir ifade kullanıyor. Benim kurduğum kanal benim doğum günümü kutlamıyor. Mali Kongre tarihi açıklansın, ondan 3 gün önce çıkıp konuşacağım diyor.
İki açıdan bakalım.
Bugün şunu soruşturdum. Özür dilerim.
Bu agresiflikler ya da bu açıklamalar sonrası özür dilerim. Sayın Aziz Yıldırım aday olacak mı bir daha önümüzdeki kongreye dedim. Sorduğum herkes hayır dedi. Burada başka bir size soruyorum.
Bana soruyor musun? Hayır.
Teşekkür ederim. O zaman neden bu noktadayız?
Şimdi iki açıdan bakalım. Birinci açısı şu. Aziz Yıldırım niye bunu yapıyor? Ve Fenerbahçe mevcut yönetim niye bunu yapıyor? Aziz Yıldırım seçim döneminde çok kırıldığını yakın çevresinde çok söylüyor. Seçim döneminde. Daha 3 sene önce, 2-3 sene önceden bahsediyorum. Sonrasında da Sayın Ali Koç'tan
Kaybetti, seçimi kaybettiği için mi?
ben bugüne kadar bir tane bile Aziz Bey'e saygısız ya da yanlış anlaşılacak seçimden sonra tekrarlıyorum, bir şey duymadım. Fakat 3 Haziran, 4 Haziran o hafta sonunda çok kalp kırıldı. Muhtemelen Ali Bey o kalp kırgınlıkları sonrasında kendisinin sürekli eli uzattığını ve o ele karşılık bir el gelmediğini iddia ediyor. Aziz Bey de ya kardeşim benim kurduğum kanalda ne olursa olsun benim için bir doğum günü mesajı yayınlanamaz mı diyor. Bence bütün kırıklıklar kongrenin iki gününde. Sonrasında ben iki tarafında birbirine saygısızlık ettiğini ne gördüm ne duydum.
Evet. Ama yani Sayın
Ama o iki gün çok sert. Ben o kongreye gittim.
evet ama şimdi o açıklamadan sonra ben de şöyle düşündüm.
Çok çok sert geçti o iki gün.
Yani Sayın Ali Koç bugün Aziz Başkan'ın doğum günü, televizyondan bunu kutlayın mı diyecek.
Ama kutlamayın deme yetkisi ve inisiyatif...
Kutlamayın demiş midir, dememiştir herhalde.
Hayır, kutlamayın deme yetki ve inisiyatifi var demek istiyorum. Ben böyle bir şey yaptı diyemem.
Tabii. Yok, onu da mı başkan hatırlatacak anlamında söyledim.
Kutlamayın.
Başkanın dikkatinden kaçmış olması muhtemel. Benim izlediğim son Fenerbahçe Kongresi, Sayın Mehmet Ali Aydınlar'ın katıldığı Aziz Yıldırım'la arasındaki yarışta kongre salonunda, Ülker Spor Salonu'nda üyelerin girdiği merdivenlerden, kapılardan birinin önünde Sayın Aziz Yıldırım duruyordu. Diğerinin önünde de Sayın Ali Koç duruyordu. Giren her üyeyle el sıkışıyorlardı Sayın Aziz Yıldırım'a oy verilmesi için.
Ahmet'in
O kadar çalıştı Ali Koç.
bu haberi özellikle 3 Temmuz sonrasında neredeyse 10 yıldır çok fokurdamayan Fenerbahçe iç siyasetinin önümüzdeki kongre sürecinde, kongrede demiyorum, kongre süreci öncesinde çok fokurdayacağını gösteriyor. Genelde bu Galatasaray'da olur. İç siyaset Galatasaray'da her gün kıpırdar da bu ne zaman olacak kongre Gürcan abi bilmiyorum ama onun öncesinde çok büyük bir iç siyasi çekişmeyi Fenerbahçe bekliyor bana göre. Aday olacak demiyorum Aziz Bey, tekrar yanlış anlaşılmasın.
Ama orada her an her şey değişebilir diyen vardır mutlaka.
Ben %99 diyebilirim.
Benim sorduğum kaynakların hepsi hayır Aziz Başkan aday olmayacak diyor.
Bana yani bizzat Abdullah abi söyledi. Abdullah Kırdı. Yani çok yakındır Aziz Başkan'a. Onlar haftada bir, 15 günde bir işte eski yönetim, eski yönetim buluşurlar, görüşürler. Onun ifadesidir ama Mehmet'in dediği gibi yani burası Fenerbahçe. Burada değişmeyen bir şey varsa o da her şeyin değişebileceğidir yani. Ama ben de aday olacağını düşünmüyorum. Aday olsa da kazanabileceğini de düşünmüyorum. Ali Koç'un karşısında yeniden. Serzen'in işi haklıdır. 20 yıl başkanlık yapmış.
Bir isim böyle bir jest bekleyebilirdi. Ama Mehmet de çok güzel özetledi. Birçok jest yapıldı. Hiçbirine de karşılık vermedi. Artık kendi başkanlığında da hiçbir başkanın doğum günü kutlanmadı Fenerbahçe TV'de. Ben hatırlamıyorum.
Çok çok doğru bir noktaya temas ettin Hocam abi.
Öyle bir şey de görmedim. Benim kurduğum televizyon lafı doğrudur. Fenerbahçe Televizyonu Aziz Bey zamanında kurulmuştur ama Aziz Bey'in değildir. Fenerbahçe'nindir. Kulübündür yani.
Galatasaray TV mesela ne zaman kuruldu?
Yani
Kim kurdu ben hatırlamıyorum. Kim kurdu Galatasaray TV'yi?
Adnan Polat'tı galiba.
Hatırlamıyorum.
Özhan Bey zamanı, Özhan Can
Ya neyse.
Yani farklı farklı.
Yani bunlar kurumsal yapılardır.
Evet.
Ama bence de bu jest yapılabilirdi. Yani bunda bir sıkıntı yok.
Böyle bir güzellik olabilirdi.
Abi buna
Yani
Peki.
itirazım yok ama artık Ali Bey tarafı da yeter abi daha ne yapacağız demiş olabilirler yani.
orada şey yapılabilirdi. Son şeyde
Mektup meselesinde iyice kırıldı galiba iş değil mi?
yok mektup meselesi değil de son işte Fenerbahçe Başkanı yanı yöneticileri aldı. 10-12 tane gazeteci, ben de vardım. İşte müdürler de vardı bizim, Ender falan. Bir yemek yedik, bir konuşma oldu. 3 saate yakın sürdü. Orada dedi ki işte görevden ayrılan yönetici bir Galatasaraylı arkadaşıyla ya da eskiden Galatasaray'da bulunan birisiyle ismini vermedi sohbet ederken görevden ayrılanlar kulübün yani ayrıldıkları yerin iyi olmamasını isterler demiş. O demiş ki o sizde olur, bizde olmaz demiş Ali Koç. Ama şimdi görüyorum ki bizde de var diyor. Ama bundan Sayın Başkan'ı muaf tutuyorum dedi. Yönetimde olan başka ismi kimleri kastettiğini söylemedi. Ama başka yöneticilerin farklı davrandığını söyledi. Sonuçta soğuklar birbirlerine. Sadece seçim kaybedildiği için değil, yani senin dediğin nokta değil bence. İşin başka
Yani seçim iki gününden bahsediyorum.
etapları da var. Bir kere Ali Koç geldi, Fenerbahçe kulübündeki çalışan yapısının neredeyse %90'ını değiştirdi.
Değişti. Çok fazla değişiklik oldu.
Yani Aziz Bey zamanında gelen birçok kişi şu anda yok.
Peki. Kulüpte çalışmıyor.
Tabii yani o da kulüpteki çalışan kalitesini, liyakat kalitesini yükselttik diyerek açıkladı bu değişimleri. O da iyi bir şey değil çünkü birçok arkadaşımız hakikaten haksız yere yok eski yönetimin adamı, başkanın adamı, şunun adamı, bunun adamı diye orada görev çok iyi yapmalarına rağmen işlerini görevlerinden de oldular. Onlar adına da üzüldüm. Fakat yeni bir dönem başladı. Mali Kongre'yi seçimden önce, seçim Haziran'da yani ama bu şeyde
Tabii seçim öncesi. Pandemide ne olacak?
pandemi sürecinde herhalde bilemiyorum yani herhalde Mart'ta yapılır o mali kongre. Genelde öyle olur. Mart aylarında yapılır. Orada yapılabilecek mi ya da gene online mi yapılacak onu bilmiyorum ama sonuçta mali kongrede kulüp yönetimin ibra olması lazım. Yani insanların oraya gelip el kaldırması lazım.
Tabii. O da nasıl olacak bu süreçte?
Oy vermesi lazım.
Orada bir soru işareti var.
Yani valilik izin vermezse işte kongreler yapılmaz. Belki de kongre yapılmayacak.
Tabii.
Galatasaray'da yapılamıyor belirli bir süredir. Peki İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararının ardından Trabzonspor Kulübü de bir açıklama yaptı. Sert bir açıklamaydı. Bu Trabzonspor Kulübü de ceza yargılamasıyla sportif yargılamanın birbirinden farklı olduğu görüşünü net bir dille dile getirdi. Trabzonspor'un o açıklamasına bakalım.